Seni gözüm ısırıyor.
Korkak ruh. Ne sinir bozucusun. Seni öldürmenin tadını çıkaracağım Teemo. Korkaklık ruhuna işlemiş. Hilelerinde, mantarlarında zavallı.
Bandle izcilerinin birinci kuralı: daha iyi ol.
İşte şeytanların en aşağılık olanı.
Ölmek sana yakışıyor evlat.
Sana kanım ısınmadı. O kadar pissin ki açlıktan ölsem bile seni yemem. Senin mantarları yiyen bir daha acıkmıyormuş. Doğru mu?
Sen neden varsın? Seni aptal sıçan köpek! O ruh da değildi, iblis de. O bir garabetti.
Giyinmişsin ama bu yolculuğa hazır değilsin. En acizlerin ruhları bile karanlığa hizmet edebilir.
Teemo, o mantarlar kumanyan mı cephanen mi?
Senin yaptıklarının yanında bunun lafı bile olmaz.
Teemo mu? Ben bunu yerim ya. Çok kolay yerim.
Hop, 2, 3, 4. <laughs> Tam teçhizat hazırım. Keşfe çıkıyorum. Bu biraz yakacak. Onların boyu uzun ama aklı kısa. Emredin liderim. Hazırım. Çabucak. İzci yemininin gücünü asla hafife alma.